Uygun bir iguana salatası. %32 karotenoid içeren yüksek kalorili sebzeler. Örneğin kış kabağı, kırmızı biber, tatlı patates, yaban havucu. %24 yeşil fasulye ve bezelye. %16 yonca samanı. İyi bir protein, lif ve kalsiyum kaynağıdır. %15 yeşil yapraklı sebze. Örneğin kara hindiba, su teresi, kara tere, bahar yeşillikleri, kişniş, Çin lahanası, lahana, brokoli, muz, dut yaprakları, latin çiçeği yaprakları. %4 meyve. Seçici beslenmeyi azaltmak için yapraklı yeşillikler dışındaki her şey ince kıyılmış ve karıştırılmış olarak servis edilmelidir. Karışım hazırlanabilir ve dondurulabilir ancak daha sonra bir ay içinde kullanılmalıdır. Tiaminazlar çözülmüş sebzelerdeki tiamini azaltır. Dondurulmuş sebzeler kullanılıyorsa az miktarda B1 vitamini eklenebilir. Oksalatları azaltmaya ve kalsiyum açısından zengin sebzeler kullanmaya çalışılmasına rağmen bu diyetin yine de kalsiyum eksikliği yaratması muhtemeldir. Kalsiyum takviyesi. Yavrular ve üreme açısından aktif dişiler için sebze karışımının 100 gram yaş ağırlığı başına 3 gram veya yetişkinler için 100 gram başına 1 gram. Aşırı kalsiyum takviyesi diğer eser minerallerin alımını azaltabilir ve yüksek seviyeler toksiktir.